Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sosyal medya tasarımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz tasarım çalışmakta olduğum bir pizza şirketinin sosyal medya tasarımı. Şimdi bunun yapımını göstereceğim. Photoshop uygulamamızı açıyoruz. bin seksene bin seksenlik kare bir dosyamız açık. Evet, öncelikle arka planımızı yapmakta başlayalım. Degrade aracımı aldım. Buradan turuncu renklerden şu turuncu sıfır altıyı alıp şu rengi biraz daha kırmızıya yakın yaptım. Ve sol aşağıdan sağ yukarıya doğru uzunca bir çizgi çekiyorum. Sayfayı geçecek kadar ve bam. Arka planımız hazır. Şimdi buna biraz efekt ekleyelim. Çok basit, hızlı bir şekilde şöyle Alt ve Shift'e basılı tutarak tam bir dairemi yapıyorum. Dairemiz gördüğünüz gibi hazır. Bunun rengini beyaz yapıyorum. Sonra bunun opaklığını otuz yapalım ve şöyle, hatta bunu otuz yapmayalım, on beş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi saydam bir daire, yarım bir şekilde birazcık küçültelim. Buraya koyduk. Aynısından hemen alta basılı tutarak şöyle sağ aşağı çekiyorum ve tabi boyutları aynı olmasın. Bunu birazcık daha küçültüyorum. Sıra pizzaları koymaya geldi. Pizzaları çekip atıyorum. Evet, pizzalarımız burada. Üçer tane. Hemen boyutlarını ayarlayalım. Evet, pizzalarımızın boyutlarını ayarladık. Şimdi Shift'e basılı tutarak üçünü de seçiyorum ve Kontrol T'ye basıp bu şekilde üçünü de aynı anda kontrol edebiliyorum. Şimdi pizzalarımızın boyutlarını hazırladık. Shift'e basılı tutarak hepsini seçiyorum ve Kontrol T diyerek hepsini aynı anda kontrol edebiliyorum. Şimdi yine C T R L'ye basılı tutarak bakın gördüğünüz gibi imleç değişiyor. Şu an büyütme imleci varken C T R L'ye basılı tuttuğumda beyaz bir imleç çıkıyor. Bu perspektifini ayarlamamıza yardım ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu C T R L'ye basarak hafif yukarı, çok hafif yukarı yapıyoruz ve şunları biraz yakınlaştıralım. Yine Shift'e basarak üçünü de seçtim. Şöyle yapıyorum. Öne getiriyorum. Tamam. Sloganımız muhteşem üçlü. Sloganımızı buraya yazalım. Tamam. Evet, muhteşem yazımızı büyütüyoruz ve yine pizzalarda uyguladığımız taktiği uygulayarak C T R L'ye basıp şöyle biraz daha yukarı taşıyoruz. Evet, yazımızı yazdık. Şimdi bu yazıdan bir tane daha şöyle alta basarak çıkarttım ve buraya üçlü yazıyorum. Hatta lu yazıyorum. Ee, nedenini açıklayacağım birazdan. Şimdi buraya bir Dikdörtgen yapıyoruz. Rengini de gri yapıyoruz. Şimdi bu dikdörtgenimiz biraz büyük oldu tabi. Kontrol T ile biraz küçültüp C T R L'ye basılı tutarak şöyle muhteşemle hizalıyoruz ve küçültüyoruz. Sonra bunu katmanlardan üçlüyü yukarı alıyoruz. Sonra şu üçlüyü biraz daha büyütüyoruz. Dikkat çekmesi açısından. Ü'yü U yapmamın sebebi yer kaplamaması. Ü'nün o noktaları yer kaplıyor. O yüzden küçük kareler yapıyorum. Shift'e basılı tutarak küçük kareler yapıyorum. Evet, Shift'e basılı tutarak karemi yaptım. Hemen rengini griye ayarladım. Hemen alta basılı tutarak bundan bir tane daha çıkartıyoruz. Şunları biraz daha perspektife uygun halde yapacağım. Ve tamamdır. Şimdi bu üçlü yazısına gelip sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri diyorum. Karıştırma seçeneklerine geldikten sonra burada iç gölge seçeneğine tıklıyorum. Bakın burada iki tane iç gölge var. Normalde burada bir tane olur. Şuradaki F X'ten bir tane daha açabilirsiniz. Bakın üç tane oldu şu anda. Bu iç gölgeye tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. üç tane iç gölge ekledik. Şimdi tamama basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi derinlik efekti ekledik. Şimdi arka planımı kilitliyorum ki toplu seçim yaparken arka planı da alıp götürmesin diye. Şimdi şurayı, hatta balonları da kilitleyelim. Şurayı şöyle topluca seçtim. Hafif küçültüyorum ve şuraya koyuyorum. Pizzaları da şöyle hafif küçülteyim. Evet, şimdi burada sloganımız muhteşem üçlü ve bunu daha da ön plana çıkarmak için pizzalar arasında bir üçgen oluşturacağım. Bunun için de P kısa yoluna basarak Pen Tool aracımı alıyorum ve şöyle pizzaların ortalarına tıklayarak bir üçgen kurdum. Şimdi şunu şöyle ayarlayalım. Öncelikle bu dolguyu kapatacağız. Kontur ayarlayacağız. Konturumuzun rengi de beyaz olacak. Şuradan da konturumuzun kalınlığını seçiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu an üçgen pizzalarımızın üstünde. Bu şekil bir olarak geçiyor ve bunu pizzalarımızın altına alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üçgenimiz hazır ama biz buna bir de parlaklık efekti ekleyeceğiz. Evet, normalde bu neon efektini karıştırma seçenekleri dış ışımadan verebilirsiniz. Fakat beyaz renkli olduğu için biz buna şöyle bir yöntem vereceğiz. Alta basılı tutarak mouse yardımıyla çoğalttım ve buna yukarıdan bakın filtre kısmından bulanıklaştırmadan Gauss bulanıklığı veriyoruz. Akıllı nesneye dönüştür.
Görmüş olduğunuz gibi tamam dedim. Bu bulanıklığı hemen aynı hizada arkasına koyuyoruz. Üçgenden bir tane daha çıkartıyoruz ve buna da aynı şekilde Gauss bulanıklığı ekliyoruz. Ama bunu bu sefer biraz daha fazla yapıyoruz ki hani yayılsın, ışık yayılıyor gibi. Biraz daha arttırıyorum. Tamam dedim. Bunu da tam arkasına koydum ve görmüş olduğunuz gibi parlıyor şu anda. Şu Ü'nün noktalarına da karıştırma seçeneklerinden iç gölge ekleyelim. Tamam dedim. Biraz daha gerçekçi olması açısından. Şimdi bunun etrafına bir adet çerçeve ekleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Çerçeveden kastım çizgi. Yine P kısa yoluyla pen tool aracımı aldım. Kontrol R ile cetvelimizi açtım. Ve şu şekilde başlamasını istediğimiz yere sürüklüyorum. Bir tane daha, bu sefer de bitmesini istediğim yer. Böyle eşit olacak şekilde. Bir de yanlardan yapıyorum. Ve çizmeye başlıyorum şu noktalardan. Dolguyu tabii ki kapatıyorum. Kontur rengimiz beyaz. Bu sefer biraz daha ince bir çizgi olsun istiyorum. Ve beş sıfır yedide ayarlayalım. Şimdi bu şekil bire hemen çerçeve sağ yazalım. Ve kontrol C kontrol V ile çoğalttım. Şimdi bunu kontrol T yapıp sağ tık yapıyoruz. Mouse'umuzla sağ tık yapıyoruz. Burada yüz seksen derece döndür var. Buna basıyoruz. Enter'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aynısının tam tersi çıktı. Hizalayıp Shift'e basılı tutarak şöyle çekiyoruz aynı hizada olması için. Tamam. Şimdi görünüm kısmından kılavuzları temizle dediğimizde az önce çektiğimiz bütün şeritler gidecek. Görmüş olduğunuz gibi tasarımımız neredeyse bitti. En önemli şeyi unuttuk. Logo. Buradan firmamızın logosunu da attık. Şöyle ayarlayıp küçültüp şöyle şu şekilde aşağı ayarlıyorum. Evet, logomuzu da attık ve sosyal medya tasarımımız hazır. Bu videomuzdan bu kadar. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.